Kur'an'la alakalı hep ilişkilendirilir. Ramazan Kur'an ayı ve bu ilişkiyi kurmak için her yıl yapılanları bir hatırlayalım. Camilerde mukabele okunuyor. Birisi geçiyor, Kur'an-ı Kerim'i Arapça olarak okuyor orijinal dilinden. Diğer insanlar da bunu ya dinliyor ya da ellerindeki mushaflarla takip ediyorlar ve en sonunda da diyorlar ki biz hatim ettik ve yapılan bu işlemden de bir hayır beklentisi, bir karşılık beklentisine giriyorlar. Hatim duaları yapılıyor. Belki binlerce, on binlerce, milyonlarca hatim yapılıyor. Ramazan ayının Kur'an'la ilişkilendirilmesi böyle bir şey değil. Kur'an-ı Kerim evet Ramazan ayında indirilmeye başlandı ama o bir dönüşüm başlattı insanlarda. Başta Hz. Muhammed olmak üzere Muhammed Aleyhisselam'a ilk inen ayetleri hatırladığımızda Ramazan'ın Kadir Gecesi'nde İkra bismi rabbikellezi halak diyerek Muhammed Aleyhisselam'ın hem kendi yaratılışına hem etrafındaki kainata, yaratılışa dikkat çekerek bir dönüşümün başlangıcı oldu Kur'an-ı Kerim'in indirilişi başta Hz. Muhammed olmak üzere. Eğer bu dönüşüm yapılamıyor ise okunan sadece bir telaffuzdan ibarettir. Yani anlamını bilmediğiniz bir şeyi okuyup oradan hayır beklemek doğru bir şey değildir. Kur'an-ı Kerim'le buluşmaya vesile kılmak lazım Ramazan ayını. Yani Kur'an-ı Kerim'in içeriğiyle meşgul olmak lazım. Camilerde anlamı bilinmeden yapılan hatimlerden ziyade Kur'an-ı Kerim bizlere neler söylüyor, nelerden bahsediyor, buna yönelmek lazım ki Ramazan ayı ile Kur'an arasındaki ilişkiyi doğru kurabilelim. Bu yapılması gerekirken üstüne üstlük bir de tam tersine işte hepimiz şahit oluyoruz. Yine olacağız bu Ramazan'da. Ramazan adı altında yapılan dini programlar, ister iftar programları olsun, ister sahur programları olsun, bunların tamamı bir nevi hurafe yüklemesi oluyor. Yani bırakın doğruyu anlatmayı, tam tersine insanların fıtratına uymayan bir sürü bilgiler din adı altında insanlara yükleniyor. Hiç aslı astarı olmayan mesnetsiz bir takım hikayeler, rivayetler, ilkokul çocuklarının bile mantığının asla kabul etmeyeceği derecede saçma sapan hikayelerle, menkıbelerle insanların dini duygularına dokunduklarını düşünüyorlar. Bunların tamamı geri tepiyor. Bunun farkına varmalıyız artık. Yani insanların sürekli bu dinden uzaklaşması, dine karşı mesafeli olmaları, işte deist ya da ateist gibi tercihlerde bulunmalarının tamamı fıtrata uymayan, Allah'ın dinine asla uymayan bilgilendirmeler sebebiyledir. Yani bu çok ciddi bir vebaldir. Bu tür hurafeleri anlatmamaları, anlatmalarından çok daha hayırlıdır. Yani hiç bu tür programlar olmasa, hiç insanları bu şekilde kirletmeseler bu çok daha hayırlı bir şey olur. Veyahut Allah'ın vermiş olduğu bu fırsatı kullanıp Allah'ın kelamını, Kur'an-ı Kerim'i insanlara duyurmalı ki böylelikle Ramazan ile Kur'an arasındaki ilişki doğru bir şekilde kurulabilsin. Zaten oruç da bunun bir nevi araçlarından bir tanesidir. Sadece aç ve susuz kalmak değil, davranışlarımıza yansıyan bir şekli olması lazım orucun. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi de yine Kur'an'la sabit olan bir ibadet vardır ve o aslında ihya edilmelidir. Muhammed Aleyhisselam'a ilk vahiy geldiğinde de Muhammed Aleyhisselam bu ibadeti ifa ediyor idi. O itikaf. Yani bir nevi Her insanın senede bir kez bir 10 gün kendisini muhasebe etmesi, bir yıllık rapor gibi kendisiyle baş başa kalması, Rabbi ile baş başa kalması, ben ne yaptım, neler yapıyorum, nasıl bir yoldayım, nereye gidiyorum, bu hayatın anlamını sorgulamalı. Özellikle şu büyük şehirlerde yaşadığımız bu kargaşa, işte robotlaşma, rutine dönmüş hayatlarımız, kısır döngülerimiz, en azından bir 10 günlüğüne sekteye uğrayıp böylesi güzel bir ayda Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı, oruç ibadetini yaptığımız, herkesin bir şekilde hassaslaştığı böylesi bir anda hayatımızın 10 gününü eğer mümkünse itikafla da geçirip bir yıllık muhasebe yapmak, kendimizi tekrar bir çek etmek, toparlamak için de Ramazan'ı vesile etmeliyiz. Öteki türlü işte bir takım hurafelerle, masallarla, gereksiz programlarla Ramazan ayı idrak edilmiş olmaz.